Yalnız ilk önce medya okur yazarlığına devam edelim hep birlikte. Lütfen. İlk önce tabii ki yine iktidarın gazetesinden başlıyorum. Kozan Haber gazetesiyle bakıyorum. Galiba çekiyor ekran. Evet. İlahiyatçı yazar İbrahim Kocabıyık, cennet olan evimizi cehenneme çevirmeyelim demiş. Çok güzel. Kozan Belediyesi ve Işık Dershaneleri İşbirliği ile Belediye Sinema Salonu'nda İlahiyatçı yazar İbrahim Kocabıyık'ın katılımı ile Kutlu Doğum Konferansı düzenlendi. Evet. Bakıyoruz. Baraj yolunda feci kaza, bir ölü. 60'lık hırsızlar kamerada. CHP Olağan Kongresi yapıldı. CHP Kozan İlçe Teşkilatı Olağan Kongresi'nde başkanlığa yeniden Yusuf Karavelioğlu seçildi. Yasemin Aylin Arkan hoş geldin ilkbahar demiş. Geçen hafta da demişti galiba. Hoş geldi, sefa geldi, merhabalar demiş. Günler uzuyor, güneş daha çok ısıtıyor. Evet doğru. Bakın biz medya okuryazarıyız. Şimdi burada ne var? Kalabalıkların içerisinde burada binlerce insan var, yüzlerce insan var. Bakın kalabalığı göstermişler. Fakat CHP'nin kongresini de kenara iki kişilik katmışlar. Ve hey biraz insaf değil mi? İki kişi bakın. İki kişi. Burada Anadolu Gençlik Dergisi de, Gülen Cemaati de, AKP iktidarda olmadan önce de Kazım Özgan Sivas'ta memur iken de bu programları Kozan'da yapıyorlardı. Yapmıyorlar mıydı? Yapıyorlardı. Bu denli sadece medyaya yansımıyordu. Medyaya yansımıyordu. Bakın bu konuda bugün sık sık devam edeceğim. Çünkü bir kitabı okudum. Yine Zaman Gazetesi'nin yazarı var. Bu Zaman Gazetesi'nin kurucusu ve Fethullah Gülen'e çok yakın bir isim. Gülen cemaatinin çok önemli bir ismi Ali Bulaç. Ali Bulaç ne diyor? Diyor ki Türkiye'de sıradan bir vaiz camide veya bir toplantıda Allah dediği zaman bile bu dine dayalı siyaset yapan partilere yarar. Hiçbir İslam ülkesinde bu böyle değildir diyor. Evet, burada ne maksatla koydukları belli oluyor. Yani bu kalabalıklar sanki kendileri için toplanmışlar oraya. Bu yüzden böyle bir ajitasyon yapıyorlar. Bilinçaltı mesaj vermeye çalışıyorlar. Efendim, bu arada bir şey söylemek istiyorum. İslamcı hareketler derken Türkiye'de İslamcı, bunu başka yerde belki duyamazsınız. Türkiye'de İslamcı hareketin renkliliği ve zenginliği o Türkiye'deki o iyi kötü, az çok beğenilmeyen, sürekli herkesin eleştirdiği demokratik atmosferden kaynaklanıyor.
Bakın bir yazar diyor ki, yine İslamcı bir yazar, Mısır uleması diyor Türkiye'yi bilmez, İran'ı bilmez, İran Endonezya'yı bilmez, Endonezya Mısır'ı bilmez. Fakat Türkiye'deki İslami hareket bunların hepsini bilir. Hepsini bilir. Yani Endonezya'daki hareketi de, Jakarta'daki İslami hareketi de, Malezya'yı da tanır ve fikirlerini bilir. Ben demiyorum, İslamcı yazar diyor. Bunun sebebi, hikmeti nedir Allah aşkına? Nedir? Türkiye Cumhuriyeti'dir. Hatta bir yazar var yine, Muhammed Abdu, diyor ki benim yayın evine yeni verdiğim kitabım henüz basıma geçmeden Türkiye'den haber alırım. Şu vakitte işte Abdül'ün çevirisi yayınlandı diye bu beni çok şaşırtmıştır diyor. Çok ilginçtir. Yani buradaki Kur'an ziyafetine gelen insanlar, bu iktidarın gazetesi, iktidarın gazetesinden tabii ki herkes almak zorunda, daha doğrusu belediye işçileri almak zorunda. Yani belediye işçileri, Kozan Belediyesi'nde çalışan bütün işçiler bu gazeteyi almak zorunda. Bu nedenle çok satıyor tabii ki ama milleti yönlendiriyor. Peki bunun neresi demokratik? Nasıl oluyor bu zihniyet, hangi zihniyet? Nasıl bir zihniyet yani? Milli Eğitim'e belediyeden geçen işçiler aynen şunu söylüyor. Vallahi kurtulduk. Neden kurtulduk? Şu gazeteyi almaktan kurtulduk. Bari her gün aynı şeyler, her gün övgü, her gün toz pembe diyorlar. Buradan bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Yani buradaki Kur'an ziyafetine gelenler tabii ki kimsenin yüzü suyu hürmetine gelmiyorlar. Belediye ile işbirliği diyor. Belediyenin buradaki şeyi ne? Katkısı nedir Allah aşkına? Devlete ait olan belediye sinemasını tahsis etmek mi? Hemen belediye işçileri hemen nemalanıyor. Hemen Ali Bulaç'ın sözünü hatırlıyorum burada. Ne diyor? Allah dediği zaman diyor hemen yararlanır bizim buradaki diyor. Kusura bakmasın kimse ama sağcı popülist bir politika. Yani ben çok sol sağ lafına da girmek istemiyorum. Hiç de at gözlüğü takmıyorum. Herkesin bir at gözlüğü taktığı zaman olmuştur, yıllar olmuştur. Fakat popülist sağcı yaklaşım olarak değerlendiriyorum. Hemen nemalanmaya çalışıyorlar. Açıyorum yine bu gazeteyi. Açıyorum. İşte Kozan Şehit Aileleri, Malulleri Dayanışma ve Yardımlaşma Derneği Başkanı diyor, istifa etti diyor. Ya yerel gazeteci arkadaşlarıma buradan sesleniyorum. Ya haftalık gazete çıkarıyorsunuz Allah aşkına. Bir ara bir biçer devrildi, 15 gün devirdiler. Artık yeter yani, bir haber bir hafta kullanıldı ya, bu haber önümüzdeki hafta kullanmaya gerek yok yani. İnsanlar tekrar tekrar okumak zorunda mı?
Evet, burada yine başsağlığı var. Bakıyorum işte saymış işte şu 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 aileler sabrı cemil niyaz ederim. Kim demiş? Kim diyecek? Mimar Kazım Özgan, Kozan Belediye Başkanı. Hemen aklıma bir şey geldi. Hemen aklıma şu geldi. Efendim Son Fikir Gazetesi 2006 12 Eylül'ünde çıktı. Gazetenin ilk sayılarında Kozan hemşerilerimizin de haberi olsun dedim. Vefat edenlerin listesini yayınlıyordum. Ki Adana'ya, Ankara'ya birçok yere abonelik sistemlerimizle ulaşmaya çalışıyorduk. Halen de çalışıyoruz çok şükür. Mezarlık Müdürlüğü'nden vefat eden ailelerin listesini almak istedik. Ali, Veli, Levent her neyse. Biliyor musunuz? Belediye başkanımız oraya talimat vermiş mezarlık müdürüne ve ben gittiğimde, muhabirimi gönderdiğimde size isim veremiyoruz dediler. Nasıl bir zihniyet olduğunu buradan dinleyicilerimize, izleyicilerimize de hatırlatıyorum. Evet, Zeki Ateş demiş. Siz YGS'yi bırakın, CGS'ye bakın diyor. Yani geçenlerde galiba cennete giriş sınavına bakın diyor. İyi hocam tamam bakalım da yani anahtarı kimde kurban oldum yani herkesi Allah cennete göndersin de yani. Evet, Kozan emin ellerde demiş. Ya bu gazetede bir haber olacaksa mutlaka emin ellerde ya yağcılık olacak vıcık vıcık ya da teşekkür edilecek belediye başkanına. Teşekkür edilmesi olmaz. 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 Sevgili Aylin oksijeni bol demiş. Aylin oksijeni bırakmaz. Devam etsin. Bu arada acil tıp teknikeri demiş. Evet. Ambulans şoförüydü. Aliye Akar. O 3. yılına gelmiş. Onu rahmetle analım. Annesini ve ailesinin acılarını paylaşıyoruz. Bu arada Erol Karaoğlan'ın yazısı var. Erol Karaoğlan çok güzel bir konuya temas etmiş. Ne diyor? Yerel seçimler 2013 yılında. Efendim duydunuz mu? Yerel seçimler 2013 yılında. Yani korku dağları sardı. Erol'cum seni söylemiyorum. Korku iktidarı sardı. Niye mi sardı? Altay beriye geldi seçimler. Beriye geldi. Ben hatırlatırım hemen. Neyi hatırlatırım? Efendim iktidar belediyesinin seçilmesi için Kozan'da 14 bin küsür kişi oy verdi. Ama seçilmemesi için 28 bin kişi başka partilere oy verdi. Yani yerel seçimler 2013 yılında. Tayyip Bey de söylüyor ya, diyor ki geçenlerde hiç istemem ama ne yapayım? Altay yöne kaydı seçimler şeklinde söyledi. Erol'cum değerlendirmiş, CHP yine bazı şeylere gebe demiş. Evet, Kozan'da asayiş durumu demiş. Ne diyor? Son günlerde Kozan'da meydana gelen olaylar hayra alamet değil. Yine neler oluyor? Son zamanlarda asayiş olaylarında bayağı bir hareketli günler yaşanıyor. Evet, biz de gazetemizde Kozan Teksas mı oluyor demiştik. İş yerlerinde hırsızlıklar, iş yerlerine sıkılan kurşunlar, bıçaklanmalar, kavgalar, araçların lastiklerinin kesilmesi gibi olaylar Kozan'da aldı başını gidiyor.
Kime sorsak hep sıcakların başlamasına bağlıyor ama yine de şunu unutmamak gerek. Bu asayiş başı bozukluğunu gösteriyor diyor. Kim diyor? Erol Karaoğlan diyor. Aslında çok güzel bir konuya temas etmiş. Bugün yine, dün yine bir kadın cinayeti eklendi. Yine Kozan zirveye doğru tırmandı. Söyledim ya geçen hafta Adana basınında Kozan olaylarla, adi olaylara en önde. Maşallah demiyorum. Sonu gelir inşallah, böyle bir olaylar olmasın gönlümüz diliyor. Evet, Bahri Kamal hocamın kıymetli oğlu Burak yazmış. Burak'cığıma buradan selam gönderelim. Devam edelim. Kayıp işçiler için 41. gününde geniş kapsamlı arama başlatıldı. Yani dedikoduya dayalı bir şey haber ya da konuşma yapmak istemiyorum. Fakat Sabancıların 250'şer bin TL yakınlarını kaybeden ailelere para verdiği söyleniyor. Yoksa projenin durdurulacağı da söyleniyordu. Çünkü bu rapor baraj dosyası tam olarak açılmadı ve 5 tane, daha doğrusu 5 tane işçi orada halen çağrı yapıyorum, burada yetkililere çağrı yapıyorum. Yani burnumuzun dibinde 5 işçi şu anda toprak altında. Vay onların ailelerinin haline, gerçekten acılarını paylaşıyorum ama ateş düştüğü yeri yakıyor tabii ki. Tapan Yöresi ve Derneği yönetiminden Nail Optik ve Çulhacı'ya ziyaret demiş. Tapanların da örgütçülüğünü seviyorum yani Tapanlar. Ben ayrıştırmıyorlar olarak biliyorum onlar. Severim Ali Tüfekli'yi. Akaryakıt istasyonuna silahlı saldırı. Yani aynı biçer döver devrilmesi gibi. Be hey kardeşim yeter yeter yeter. Yani yeter. Geçen hafta yazdı. Kaç gazete yazdı? Burada günlük gazete var. Bakın burada bir tane Hürsöz var. Yıllardır çıkan bir gazete. Menzil gazetesi var. Haftalık çıkan gazete var. İlk olarak Son Fikir çıkıyor. Yani arkasına işte çarşamba günü diğer gazetelere çıkıyor. Yani yeter. Şu istasyonların silahlarını falan bırakın. Bayat haber yapmayın. Yeter ya. Evet. KBU'dan Başkan Özgen'e ziyaret demiş. Tamam canım, zaten onun haber olmasa hiçbir şey olmaz. Evet. Atatürk Parkı'nda bahar havası demiş. Yine her tarafta belediye başkanı Kozan Kaymakam İzzettin sevgiliyle fotoğrafları var. İkisini de kare içerisine almışım ben buradan. Hani afişlerde herhalde Kozan Kaymakam bir fotoğraf çektirdi ama bir türlü adamcağız inemiyor afişlerden aşağı. Yani Allah aşkına ikisinin afişlerinden de millet bıktı usandı yani. Burasından söylemeden buradan geçemeyeceğim ben bunu da. Ondan sonra şurada ne demişler? Belediye Başkanı Kazım Özgen'e teşekkür ederiz. Vallahi billahi yazdığı için söylüyorum ben. Teşekkür teşekkür. Yani teşekkür etmeden olmuyor yani burada. Venedik. Bu hafta yazmışlar. Venedik Yalçın Kara gör demişler. Görelim neyim? Ben gördüm de baktım orada hiç Venedik'e benzemiyor yani. Orada bir kayıkların içerisinde de böyle çikolata kabukları falan böyle kokuşmuş bir görüntü vardı yani. Gönlüm ister Venedik olsun. Kardeşim yani isterseniz yazın alın Tufanbeyli'ye, Şara Yayla'ya götürün, memnun oluruz. Ama yani toz pembe görmemizi de istemeyin bizim yani. Eksikleri biz söyleyeceğiz, eleştireceğiz. Bizim can sıkan insanlara ihtiyacımız var diyor filozof. Evet. Yani kusura bakmayın öyle yağma değil.
Bu mesleği yapanlar da var deyin yani. Ayıp olmasın arkadaşlarımıza. Efendim neymiş? Narenciye işçileri Dağılcak'ta stres attı. Efendim AK Parti Kadın Kolları Başkanı Yurdagül Poyraz ve üyelerinin de davetli olduğu programda işçiler bol bol eğlenme fırsatı buldular. Yani siz olmazsanız, AKP'liler olmasaydı demek ki eğlenme fırsatı bulamayacaktı yani. Bunlar götürmese bu işçiler Dağılcak'a nereden gidecekler canım? Gidebilirler mi? Yani eskiler kercine söylüyorum derler ya Allah aşkına yani. Öyle mesela bu mantığı görün yani görün mantığı. İkinci el çamaşır elbise olayı var ya, bunların başka bir şey facia. Yani onlar gibi işçileri eğlendirmişler. Ne mübarek bir iş yapmışlar. Yani kendilerine getirmeseler olmaz. Olmaz. Polis Teşkilatı'nın 167. kuruluş yıl dönümünü kutladı. 507. yıl dönümünü de kutlasınlar. Hayırlı uğurlu olsun. Fakat Kozan'daki asayişten ben de vatandaşlar da pek hoşnut değil. Burada yetkililerin dikkatini çekiyoruz. Yani neymiş? Konakta zenci bir Türk. Neymiş? İşte televizyoncu bir arkadaş varmış. Onun kitabını yazmış. Kim yazmış? Yüksel Mert. Yükselmenin yolu belli yani. Yükselmenin yolu belli. Sen yüksel Mert. Yüksel. Sen yüksel. İktidarla böyle sarmaş dolaş ol. Geçen ne yazmıştı geçen haftalarda biliyor musunuz? Yani bu izleyicilerimiz Allah aşkına iyi dinlesinler bu lafı. Kozan şehrimini kutlamamak akla ziyan olur demişti. Yani Kozan'daki diyor belediye başkanını kutlamamak akla ziyandır. Yani biz şimdi kutlamadığımız için bizim aklımız ziyan mı oluyor Yüksel Mert'e? Yani yüksel, yüksel Mert. Kar olduğun için yüksel sen bakayım, hadi bakayım. Yüksel dur. Evet, yine Kur'an ziyaretini bakın. CHP ilçe teşkilatının kongresini yine 60 aşağı iki kişi göstermiş. Arkada bir Hüseyin İnan gözüküyor. Bakın buradaki mesaj açık. Kalabalığı gösteriyor. Dinsel içerikli bir kalabalık ve hemen aşağıda da CHP'yi gösteriyor. Allah aşkına CHP'nin kongresi gerçekten tarafsız gözle bakalım kalabalıktı. Üstelik onlar için çok üzülebilirler de kadınlar çoktu ve heyecanlıydı. Yani o salon tıka basa doluydu. Niye göstermiyorsunuz siz? Hani halkın haber alma özgürlüğü? Hani nerede özgürlük, nerede doğruluk? Niye milleti yanıltıyorsunuz siz? Vallahi ben olsam yüzüm kızarır. Pes doğrusu. Yani işte yakın zamanda Kozan'a gittiniz mi? Yine başlamışlar. Yakın zamanda Kozan'a gittiniz mi? Yani Allah aşkına. Yani burada neymiş? 122 yıl önce yapılmış Mıcırıkyan Kirkor Efendi'nin ilk sahibi olduğu konak birkaç el değiştirdikten sonra. Peki geçenlerde biz yazdık. Çetin Yenoğlu da kitabında bahsetmişti. Kozan Belediye Başkanı 100 kitap almıştı Çetin Yenoğlu'nun Kozan'la ilgili tarihi kitap. 100 kitabın 100'ünü de yine geri verdi. Geri verdi. Niye verdi biliyor musunuz? Gazetede yazdık ama gözden kaçmıştır çoğunun. Orada diyor ki Yeğenoğlu, usta bir gazeteci.
Bu Yaver'in Konağı isminin Yaver'in Konağı olarak verilmesinin Sis diasporasını harekete geçireceğini düşünüyordum diyor. Şimdi adam yani gözünüz aydın dese haksız mı yani Allah aşkına? Şimdi Yaver'in torunu bilmem ne mıcırıkyan bilmem ne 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 konuşuyor. Diyor ki dedemin katilleri ortaya çıksın diyor. Dedemin katilleri ortaya çıksın diyor. O zaman yani dedelerinin katilleri ortaya çıksın diyor. Ve de ne diyor biliyor musunuz? Dedemin katilleri bulunmadı ve Ermeni soykırımı tanınmadığı müddetçe dedemin konağının otel, restoran olarak kullanılması utanç vericidir diyor. Yani kardeşim yaptırdığınız konağı niye savunmuyorsunuz? Ben bunu yazdım, niye konuşmuyorsunuz? Her şeye laf yetiştiriyorsunuz. Her şeye bir cevabınız var. Konuşuyorsunuz. Niye tıkınız çıkmıyor? He? Sus pus oldunuz. Bana değil, bana Taciye'nin torununa cevap verin verebiliyorsanız. Ya da özür dileyin. Dileyecekseniz özür dileyin. Yani hiç cevap yok. Sis diasporası iş başında iktidardan ses yok. Muhalefetten de ses yok. Burada muhalefeti de uyarıyorum. Yani Kozan Belediyesi Arapça, İngilizce hazırlatmışlar. Belgeler gönderilmiş Lübnan'a, nereye işte Beyrut'a filan. Oradan torunu harekete geçmiş ve konuşuyor diyor. Dedemin katilleri çıksın ortaya diyor. Niye konuşmuyorsunuz? Niye bu konuda bir cevap vermiyorsunuz? Kaytan bıyıklı yazarlarınız da filan ona buna çatmasını biliyorsunuz. He? He, ses olmaz tabii ki. Kozan'da 3 yaralı, 3 yaralı. Demiş Kozan'da behe gençler kurban olduklarım. Gençler motosiklette giderken düşmüşler, ağır yaralanmışlar. Yani biraz ağır gidin, biraz yavaş sürün. Ya kansızla anlıyoruz. Yani biz de bir zamanlar gençtik ama yavaş gidin. Galiba unuttunuz Kozan'da böyle burada çukur var işareti falan zor görürsünüz ha. Yazdık yani bu gençlere de burada. Tahir amca yazmış. Tahir amcanın bu arada kilosunu bilen çıkmadı. Yine yazıyorum, Tahir amcanın kilosu A 70, B 80, C 90, D 100'dü. Yani bilene önümüzdeki haftaya kaldı. Sürpriz bir ödül var dedik. Efendim gelelim tarihçi Abdurrahman Kütük yazmış köşe yazarı. Türklerin son Ergenekon'u Anadolu demiş. Ne demiş? Anadolu Türklerin 20. yüzyılda Ergenekon'udur. Artık Ergenekon'dan çıkma zamanı gelmiştir. Burada büyüdük, çoğaldık. Artık bu elbise bu vücuda dar gelmektedir. Hayırdır Abdurrahman Hocam? Yani Türkiye'nin tam böyle gaza getirilip Suriye'ye girmesi ya da savaş çığırtkanlığı yapanlar varken birden siz yani böyle kabuğumuzu kırmak, eski topraklarımızı açılmak zamanında falan bahsediyorsunuz. Hayırdır? Yayılmacı tarihçilik var burada. İktidarın şeyi anlayışına da yakın sanki. Yani siz elinizdeki toprakları muhafaza ettiniz. Biz korkuyoruz yani. Orada burada herkes konuşuyor, üniter yapı tehlikeye giriyor diyor. Adamlar çıkmışlar, özellikle karar alıyorlar kafalarına göre. Yani siz kendi topraklarınızı korudunuz şimdi. Şimdi yayılmacı kabımızı kıralım. Yani öyle mi? Yani bu doğrusu garip yani.
Kozan İmar Limited şirketine ISO 9000-2008 belgesi neymiş? Vallahi İmar Limited denildiğinde benim aklıma 80 bin yumurta geliyor. Yağda da, tavada da, sahanda da, asfaltta da pişirip yedik diyordu ya Mustafa Elibol. O geliyor aklıma. Yani İmar Limited denildiğinde. Efendim işte Kozan Devlet Hastanesi'nde taciz iddiası diyor. Hiç hoşlanmıyorum bu tür haberlerden yani. Mal bulmuş mağribi gibi atlamayı da hiç hoş karşılamıyorum bu tür olaylar. Evet, bu mübarek gazeteyi şöyle kaldırıyorum.